Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir şey yapmayacağız arkadaşlar bugün. Size önemli bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Bunu düzelteceğim arkadaşlar, telafi edeceğim. Artık konuşamadım. Artık cumartesi pazar video gelecek arkadaşlar. Pazar günü bir video, cumartesi günü iki video gelecek arkadaşlar. Oynamamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani okullar da açıldı arkadaşlar. Benim yerimde olsaydınız siz de aynısını yapardınız zaten. Yani o sorunu çözdük artık. Telafi edeceğim arkadaşlar video çekmediğim günleri. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.